Evet dostum. Şimdi muhtemelen boruyu belli kısımlarda bulduk.
Evet.
Borunun yollarını birkaç yerde kazdık. Şimdi şurada iki tane üst üste taş var şu bölgede. Muhtemelen o taşların olduğu yerden altından ya boru geçiyordur ya da bu ek noktaları puşvitle bağlanan yerler orada olabiliyor. İnşallah öyle bir şey vardır çünkü bizim işimizi çok rahatlatacak. Suyun ilk çıktığı yerle arada bir sıkıntı yok buraya kadar. Eğer burada da yoksa bundan sonraki aşamalara bakacağız. Eğer burada varsa şu geride bir sıkıntı var. İşimiz daha kolay olacak çünkü bu hattı artık öğrendik nereden geçtiğini. Şimdi taşı açacağım bakalım.
İnşallah.
İnşallah.
Çok zor, çok zor. Emek istiyor.
Evet, burada dikenlerin arasında ama evet böyle taş koyulabiliyor. Şunlar gibi. İlk defa açacağız çünkü evet boru altında olabilir.
Boru altında olabilir mi diyor yani.
Olma ihtimali var. İnşallah öyledir. Ümit ediyoruz. Koyabiliyorlar böyle.
Ama görünürde bir boru görünmedi şu anda.
Evet. İşte şansımızı deneyeceğiz. Evet. Her zaman şansımız yaver gidecek diye bir şey yok tabii. Şu anda evet. Muhtemelen buradan geçmemiş gibi duruyor. Biraz daha deneyelim. Evet. Maalesef tahmin ettiğimiz gibi değil. Ama bunlar tabii ileride yine bakmaya devam edeceğiz. Hattı bilmediğimiz için. Şimdi ben de olsam borunun ek yerlerine mutlaka böyle taş koyuyoruz ki ileride açan tahmin etsin baksın oraya diye. <coughs>
Çok yaşa.
Yapraklar, tozlar gözleri alıyor.
Evet. Yeni bir yer mi deneyeceğiz şimdi?
Evet dostum. Yeni bir yer deneyeceğiz. Bu işler doğada olmak çok güzel ama tabii böyle işler de var.
Çok zor.
Yani bizim için yorulmak da bazen çok keyif. Devam ediyoruz. Ümitsizliğe kapılmıyoruz dostlar. Arayacağız. Gerçekten şu anda aslında ümitsizliğe kapıldığımız noktalara geldik. Ama vazgeçmeyeceğiz.
Evet.
Devam aramaya.
Devam.
Eski su hatlarını bulmak gerçekten gerçekten zor iş. Tahmini bir şekilde boru arıyoruz. Güzergahın buradan olduğunu diye düşünüyoruz ama bir şekilde bulabilirsek. Yok değil mi dostum?
Yok vallahi.
Vallahi enteresan bir geride aslında borunun yeri.
10 metre ileride geride ama.
Evet. Buradan başka bir yere girmiş. Hattı bilmediğimiz için mecburen buradan deneye deneye gidiyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi üstten gidiyoruz. Bir türlü patikanın üzerinde yoktur diye düşündük. Bakalım buradan devam ediyoruz. Şu patikanın hizasından gelen güzergah şuradan şöyle devam ediyor, bilmiyoruz. Çıkmadı bir türlü. Yok herhalde dostum, değil mi?
Heh. Buldum.
<laughs> Evet. Evet. Şimdi evet, boru burada.
Boru burada.
Epey yol kat ettik.
Ta orta yerden ha.
Buralarda sorun yok gibi duruyor ama biz şimdi şu güzergahta dostum, şimdi şu güzergahtan gidip bakalım şöyle ileri doğru.
Aynen.
Muhtemelen şeyde.
Şu şekilde gidiyor.
Evet.
Orta yerden götürmüşler buraya.
Evet.
Patikadan.
Muhtemelen su yapan kişiler, eskiler ek yerlerine taş koyuyordu. Az önce de tahmin ettiğimiz gibi denedik, olmadı ama.
Şimdi burada patika ikiye ayrılıyor. Buradan mı gitmişti, buradan mı?
Evet. Ya buradan gidebilir ya buradan gidebilir. Yine burada bir iki yerde yine test yapacağız. Şimdi Fatih dostumla beraber ufak bir mola vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Verelim bir mola.
Dinleneceğiz. Gerçekten çok yorulduk. Biraz istirahat ediyoruz dostlar. Dostlar epey yol kat ettik. Damacananın birleştiği yer buradan yaklaşık tahminim 200 metre civarında, 150-200 metre civarındadır. Kaynaktan buraya kadar olan mesafede buraya kadar geldik. Şimdi tahminimiz şu taşların altında bir ek yeri olabilir. Taşların altında. Şimdi onu kazacağız. Yani birkaç tane deneme yaptık.
Hadi inşallah bulalım.
Borulardan bulduk ama şey bulamadık. Ek yeri bulamadık. Ek yeri bulursak en azından burada açacağız şimdi boruyu. Oradan suyun nerede kesilip kesilmediğini anlamaya uğraşacağız. Bakalım, tahmin yürütüyoruz yani şu anda.
Boruyu bulsak önce çok iyi.
Evet.
<laughs>
Amaç şu anda boruyu bulmak. Evet, bulduk.
Evet, boru bulundu.
Evet, gerçekten boru burada. İnşallah şurada puşvit de denk gelse, bir türlü puşviti denk getiremedik. Artık bizim yapacağımız bir şey kalıyor. O da boruyu muhtemelen keseceğiz artık buralardan.
Kesip.
Sıkıntının nerede olduğunu tespit etmeye uğraşıyoruz. Biraz geride de olabilir.
Allah şöyle ileri doğru al bakalım ya, belki vardır bir puşit ek yere.
Yani geride de olabilir Fatih.
Olabilir.
Ayağının altında kazınıyor.
Tabii. Evet, bu doğada bu işlerde kayaların ne kadar önemli olduğu, taşların ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor dostum ben.
Evet. Evet.
İşaret taş.
Kesinlikle taş. Ama bu kadar büyük taşın altında bir ek yerin olmaması beni şaşırttı.
Evet.
Muhtemelen şurada geride bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fatih gidelim oraya.
Gidelim.
Burasını kapatalım.
Kapat.
Açıkta bırakmamak lazım. Şurada da bir ek yeri var. Bu boruyu buraya birleştirmeye uğraşmışlar. Biraz da su var içinde. Şurada bir yerde muhtemelen birleştirme işlemini yapmak istediler ama baktılar buradan su çıkmıyor, iptal ettiler. Ama burada bir yerde ek yeri vardı.
Evet. İnşallah.
Evet.
Hadi bakalım.
Zor olacak, zor olacak dostlar.
Çok, çok zor.
Yorucu, yorucu Fatih.
Evet, bir 5 dakika mola.
Mola mola. Dinleyelim. Evet. Vallahi problemi çözüp bulamadık. Puşut bulamadık daha doğrusu. Mecburen buradan bir yerden keseceğiz şimdi. Buradan geri kalan kısımda kaynağın olduğu yer, bu tarafta damacanın olduğu yer. Şimdi buradan tam ortalardayız hemen hemen şu anda. Fatih dostum çakı yanında değil mi?
Yanında.
Çakıyla şimdi buradan keseceğiz mecburen. Sonra sonuca bakacağız.
Al. Hadi.
Su geliyorsa buraya, bu tarafta problem yok. Sorun bu tarafta anlamına geliyor. Her türlü işimiz zor gibi duruyor. Ama bir şekilde başlayacağız.
Hadi bakalım inşallah.
Burada su yok gibi Fatih.
Bence de yok. Hiç kesmeyelim.
Evet.
Yok.
Ama denemekte de fayda var ya.
Bir keselim, belki açılır. Değil mi?
Tabii hava yapar, hava alır.
Evet.
Bir şeyler olur.
Evet. Evet, su yokmuş burada. Bak geri tarafta var herhalde. Yok, geri tarafta da. Ya da hava yapıyor burada. Bakalım bakalım. Belki gelir su. Evet.
Hiç gelecek gibi durmuyor.
Biraz hava vardı ama açtığımız zaman şöyle bir.
Üfle bakalım. Buradan.
Üfle. Bu şey bu tarafa mı? Üflesen de bir şey yapmayacak ki, geri basacak geri.
Öbür taraf kapalı değil mi?
Evet.
Doğru. Evet. Başka yerden deneyeceğim.
Evet.
Çok enteresan ya.
Vay anasını.
Devam. Çalışma devam.
Yıllardır akan su akmaz oldu. Gerilerde problem var.
Kaldık böyle. Gelecek mi?
Bilmiyorum. Hafif hafif damlıyor sanki.
Evet. Geliyor.
Ama çok akması lazım biliyor musun? Su ne kadar geliyor normalde.
Gelecek gibi duruyor. Birikti bak.
Biraz beklesek fayda var beklemekte.
Evet. Geldi.
Ha. Ama damacanaya da böyle geliyor. Geldiği zaman.
Damacanaya damlıyor ya.
Evet, suyu komple aldır aldır çekmesi lazım bu suyu. Az sonra yeniden bakalım.
Evet.
Evet dostlar, günün en güzel saatindeyiz şu anda. Bugün çalışmalarımızı dostumla birlikte yaptık. Buradaki boruyu kestik biliyorsunuz. Epey işçilik yaptık. Şimdi çalışmamızın meyvasını almak üzereyiz. Ondan dolayı gerçekten keyifle bekliyoruz. İnşallah su gelince buradan ayrılacağız. Geldikten sonra tekrar bunu bağlayacağız ve hattımıza vereceğiz suyu. Şu anda Fatih dostumla birlikte yorgunluğumuzu atıyoruz. Keyfimiz yerinde. Çok güzel bir zaman. Değil mi dostum?
İnşallah suyumuz da gelir.
Evet, evet. İnşallah su geldikten sonra vallahi gerçekten heyecan var yani.
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Saat şu anda 8.40.
Evet, 8'i 40 geçiyor.
20.40.
Yani şu anda bir 10 dakika sonra tahminim hava kararacaktır.
Hava kararır.
Biz hava kararıncaya kadar buradayız. Hava karardıktan sonra su da gelecek inşallah. O zamanlarda gelir diye düşünüyoruz. Geldikten sonra videoyu da sonlandıracağız dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyoruz. Şöyle hattımız burada.
Hadi inşallah.
Şuradan.